Ağzı belli Allah'tan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Salat ve selamü ala Rasulüna Muhammed ve ala alehi ve sahbihi ajamain. Değerli kardeşlerim, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde yine beraberiz. Elhamdülillah. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 306. sayfası, Meryem suresinin 26 ila 38. ayeti kelimeleri. Bir de önceki dersimizde Hazreti Meryem validemize Hazreti Cebrail'in gelip bir çocuk müjdesi verdiğini, onun da hamile kalıp bir kenara çekildiğini, bir hurma kütüğüne yaslandığını, çocuğu Hazreti İsa'yı dünyaya getirdikten sonra susuz, aç, bitap vaziyette olduğundan kendisine alt taraftan bir ses geldiğini, bak Allah sana şarıl şarıl akan tatlı su nasip etti. Bir de şu hurmanın dalını sallarsan taze olgun hurmalar kucağına dökülür. Onları yersin. O sıkıntını, yorgunluğunu giderirsin diye bir ses gelmişti. Bu sesin bir rivayeti göre Hz. İsa Aleyhisselam'dan yani çocuk olan Hz. İsa'dan başka bir rivayette de Cebrail Aleyhisselam'dan geldiğini ifade etmiştik. Bugünkü dersimizin ilk ayetleri tam da o konuşmanın devamı mahiyetinde. Fekuli ve shrabi ve ayna. Dökülen bu hurmalardan ye, akan bu sudan iç, gözün aydın olsun. Buradan ayrıldıktan sonra birileriyle karşılaşırsan ben insanlarla konuşmamak üzere Allah'a adak adadım diye işaretinle bildir. Netice Hz. Meryem Validemiz insanların içine bir türlü geliyor. Onu görenler ön yargılı bir vaziyette çok çirkin bir iş yaptın. Bu sana hiç yakışmadı diye iftira ediyorlar, ön yargıda bulunuyorlar. Hz. Meryem, Hz. İsa'yı işaret ediyor. O da ben Allah'ın kuluyum. Allah beni peygamber yaptı, şimdi de müjdesini verdi, bana şu şu emirleri verdi diye konuşuyor. Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki, işte Meryem oğlu İsa budur. Ne Hristiyanların dediği gibi Allah'ın oğludur ne de Yahudilerin dediği gibi haşa bir veledi zinadır. Siz ihtilafa düşmeyin. Ahirette cezanız çok kötü olacak diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi kuli fiilidir. Kale fiilinin emre hazırı kul şeklinde gelir. Kale yekulu kavlen kailun mekulun lem yekul lemma yekul ma yekulu la yekulu len yekule li yekul la yekul kul la tegul şeklinde geliyor. Evet ul, Qula, qulu, quli, qula, qulna. Quli burasıdır. Söyle demektir. Hitap müennesedir. Burada Meryem validemizdir. İkinci kelimemiz len ükelleme fiilidir. Leni çıkaralım. Ükellimu fiili diyelim biz ona. Kelleme, ükellimu, ükellimu ben konuşuyorum demektir. Kelleme konuştu. Ükellimu ben konuşuyorum demektir. Fiil muzariyi nasb edenlerden len gelmiştir evveline. Len ne yapardı? Fiil muzariyi nasb ederdi. Yani ükellimu idi, ükellime yaptı. Aynı zamanda manayı hem menfi, olumsuz hem de istikbalde o işin asla olmayacağını bildirirdi. Felen ükellime kesinlikle konuşmayacağım demektir. Üçüncü kelimemiz tahmilü fiilidir. Hamele yahmilu hamele taşıdı. Hammal diyoruz. Devamlı yük taşıyan. Mesela hamal diyorlar ya aslında o hammaldır. Ne gibi? Nasar, Mübalağa ismi faalinde ne var idi? Bir işi devamlı yapan. Devamlı yük taşıyan anlamında. Hamele taşıdı. Yahmilu taşır. Tehmilu kadın taşıyor. Mühennestir. Taşıyor demektir. Dördüncü kelimemiz veya ifademiz diyelim. İmra'e sev'in. İmra kişi demektir. İmraatun kadın. imri'un veya imraun kişi demektir. İzafe olmuştur. Sev kötü demektir. İmra suin de okunabilir. İmra suin veya imra sevin kötü kişi demektir. Ve son kelimemiz el mehd kelimesidir. Mehd ne demektir? Beşik demektir. Udlubul <laughs> ilme minel mehdi ilel lahdi. Mehden yani beşikten Lahde mezarın içindeki o çukura girinceye kadar ilim talebine devam edin buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Fe kulî ve içrabî ve qazlî aynâ. فاما ترين من البشر احدا فقولي اني نذرت للرحمن صوما فلن اكلم اليوم انسيا فاتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فليا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا واجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله ان يتخذ من ولد سبحانه اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون وان الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الاحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم اسمع بهم وابصر يوم ياتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين Bismillahirrahmanirrahim. Ey Meryem şu hurmayı kendine doğru silkele oradan taze hurmalar düşecek diye emir gelmişti. O emir devam ediyor. Feküli ey Meryem o hurmalardan ye ve şrabi o akan sudan iç ve garri aynen gözün aydın olsun. Garri aydın ol aynen göz bakımından aydın ol kırık mana böyle veriyoruz ama toplu manası gazri aynen gözün aydın olsun üzülmene tasalanmana gerek yok. Buradan ayrıldın gidiyorsun. Feyimma tera'inne eğer görecek olursan minel beşeri beşerden yani insanlardan ehaden herhangi bir kimseyi görürsen fekuli söyle de ne de inni muhakkak ben nezertu adadım lirrahmani rahman için savmen konuşmama orucunu adadım diye ona işaretle söyle ve devamında dedi ki felen ükellime kesinlikle konuşmayacağım el yevme, bugün insiyen hiçbir insan ile konuşmayacağım diye onlara söyle. Sana ikram edilen bu hurmalardan ye bu sudan iç, gözün aydın olsun. Korkma, tasalanma, endişe etme. Buradan ayrıldıktan sonra beşerden yani insanlardan bir kimseyi görürsen ona de ki ben Rahman için konuşmama orucu adadım. Bugün hiçbir insanla konuşmayacağım. Yani Allahü Teala buyurdu ki ey Meryem sen hiçbir kimseye kendini anlatmana gerek yok. Ben seni temize çıkaracağım. Hiç tasalanma. Bir kimse Allah'ın emriyle, Allah'ın yönlendirmesiyle iş yaparsa Mevla onun önünü hep açar. Eski ümmetlerde konuşmama orucu var idi ama bizim dinimizde böyle bir adak söz konusu değildir. Kimse böyle bir şeye tevessül etmesin. Evet, Hazreti Meryem oradan ayrıldı. İnsanların yanına mecburen gitti. Tek başına yaşayamaz. Feetet Hazreti Meryem geldi veya getirdi. Kimi bihi o çocuğunu Hazreti İsa'yı kavmeha kavmine ne olduğu halde tahmilü taşır olduğu halde hü onu taşıyarak kavmine geldi veya kavmine getirdi. Buraya feetet geldi bihi çocuk ile kavmeha kavmine onu taşıdığı halde de mana verebiliriz. Eta fiili normalde lazım fiildir. Feetet geldi manası veririz ama Ondan sonra harfi ceri geldiği için bi harfi ceri geldiği için bihi dediğimizde o zaman getirdi anlamı da verebiliyoruz. Tekrar mana verelim. Feetet <laughs> derken Hazreti Meryem getirdi. Kimi bihi o çocuğunu kavmeha kavmine ne olduğu halde tahmilü taşır olduğu halde hü onu. Onu taşıyarak kavmine getirdi. Yani kavmine geldi. Yani özel olarak onları onlara göstermek için gelmedi tabii ki. Kavminin içine geldi. Oradan ayrıldı. Kalu onu gören Yahudiler, ön yargılı adamlar dediler. Ne dediler? Ya Meryem'ü ey Meryem, lekad ci'ti sen geldin. Ne ile? Şeyen feliyen görülmemiş çirkin bir işle geldin. Çok çirkin bir iş yaptın. Bu çocuk neyin nesi? Sen haşa kimle zina ettin demeye başladılar. Yani ön yargıyla davrandılar. Yargısız infaz yaptılar. Maalesef bizde de oluyor. Özellikle şu zina konusundaki iftiralar, zanlar çok tehlikelidir. Hiç kimse hakkında bilgimiz olmayan şeylerle yargıda bulunmayalım. İsra suresinde daha yeni gördük. "Vela takfu ma leke bihi ilm." Bilgin olmayan şeyin peşine düşme. "İnne's sem'a vel basara vel fuada kullu ulayka kan anhu Kulak, akıl ve göz yaptıklarından mesuldür. Onun için bilmediğimiz şey hakkında asla konuşmayacağız. Devam ediyorlar diyorlar ki ya uhte Harune ey Harun'un kız kardeşi diye övdüğümüz iffetli Meryem ma kana değildi Ebu ki senin baban ne değildi imra sevin kötü bir adam değildi yani zinakar bir adam değildi ve ma kanet yine değildi ümmü ki senin annen bagiyen iffetsiz bir kadın da değildi sen niye öyle oldun? Senin annem belli, baban belli, erkek kardeşin Harun belli. Onların hiçbirisinde iffetsizlik yok. Sen niçin böyle yaptın? Halbuki onlar Hazreti Meryem'in iffetli olduğunu biliyorlardı. Ama zan ile hareket ediyorlar. Bir tarafta bilgi var. Hazreti Meryem iffetlidir. Bir tarafta zan var, tahmin var. Hiçbir delil yok. Sadece çocuğu görüyor. Hemen yargı. Fe eşarat Hazreti Meryem işaret etti ileyhi o çocuğa İsa'ya. Ali onlar da dediler ki keyfen nükelli mi? Biz nasıl konuşacağız? Kim ile men o kimseyle ki kâne oldu fil mehdi beşikte ne oldu? Sabiyen çocuk oldu. Beşikteki bir çocukla biz nasıl konuşacağız dedi Hazreti Meryem orayı işaret edince. Mevla konuşturur işte. Toparlayalım şuradan. Hazreti Meryem çocuğunu taşıyarak kavminin yanına geldi. Onu gören kavmi dediler ki ey Meryem sen çok çirkin bilinmedik tuhaf bir işle geldin tuhaf bir iş yaptın ey Harun'un kız kardeşi buradaki Harun'un kendi kardeşi olduğu ifade ediliyor yahut da Harun peygamber gibi iffetli bir insan var onun kız kardeşi olarak anılıyor yani iffet abidesinin kız kardeşi diye anılıyor şu şeklinde yorumlar var senin baban kötü bir adam değildi. Annen de iffetsiz değildi. Senin bu vaziyetin nedir?" dediler. Hz. Meryem de çocuğa işaret etti. Yani o size cevap verecektir Allah tarafından. Ben konuşmayacağım. Bana emir geldi. İnsanlarla karşılaşınca insanlarla konuşmayacaksın dedi. Allah bana öyle emir verdi. Ben de konuşmuyorum. Sadece işaret ediyorum. Onlar da dediler ki beşikteki bir çocukla biz nasıl konuşabiliriz? Evet siz konuşamazsınız ama Allah o çocuğu konuşturur. Gale çocuk Hz. İsa beşikte daha birkaç günlük çocuk dedi ki İnni muhakkak ben Abdullahi Allah'ın kuluyum. Ataniye bana vermiştir Allah neyi el kitabe kitabı yani İncil'i ve cealeni beni kılmıştır. Nebiye nebi kılmıştır. Ya bebek diyor ki ben peygamber olacağım. Allah bana kitap verecek. Nereden biliyor? Allah bildiriyor, Allah konuşturuyor. Ondan biliyor. Ve ceale Allah yapmıştır. Ni beni mübareken mübarek kılmıştır. Ey nema küntü nerede olursam olayım gittiğim her yerde bereket olur. Ve evsani Allah bana vasiyet etmiştir, emretmiştir. Neyi? Bir salati namazı ve zekati zekatı madümtü olduğum sürece hayyen diri olduğum sürece Allah bana namazı ve zekatı emretmiştir. Daha neyi emretmiştir? Ve berran iyilik yapmayı bir valideti anneme iyilik yapmamı da emretmiştir. Ve lem yec'alni beni kılmamıştır. Cebbaran zorba kibirli birisi şakiyen bedbah isyankar birisi de kılmamıştır ve selamu selam aleyye üzerime olsun yevme vülittü dünyaya geldiğim gün ve yevme emutu öleceğim gün ve yevme ubatu hayyen tekrar diriltileceğim günde bana selam olsun diyor Hazreti İsa Aleyhisselam. Toparlayalım burayı. Hazreti Meryem çocuğu yani Hazreti İsa'yı işaret etti ve Hazreti İsa beşikte konuşmaya başladı. Dedi ki ben Allah'ın kuluyum. Allah bana kitabı İncil'i vermiştir. Beni nebi yapmıştır. Beni nerede olursam olayım mübarek, bereketli bir kişi yapmıştır. Bana diri olduğum sürece, yaşadığım sürece namazı ve zekatı vasiyet etmiş, emretmiştir. Ayrıca anneme iyilik yapmamı da emretmiştir. Beni zorba ve bedbah birisi yapmamıştır. Doğduğum gün, öleceğim gün, tekrar dirileceğim gün bana selam olsun. Şimdi değerli kardeşlerim, burada ve barram bi valideti ifadesi geçti. Bir önceki dersimize şöyle gidelim. Ve barram bi ifadesi geçti. Burada Hazreti Yahya'dan bahsederken anne babasına iyilik yapan çokça iyi davranan anlamı verilmişti. Valideyhi tesniye anne baba. Ama burada ve berram bi valideti anneme iyi davranmamı emretti. Çünkü Hazreti İsa'nın babası yok idi. Evet. Zalike evet. işte bu İsa bin Meryem'e Meryem'in oğlu İsa işte budur bundan ibarettir. Hakikati budur dünyaya gelmiş bir çocuktur ama mucizevi olarak dünyaya gelmiştir. Dolayısıyla Hristiyanların dediği gibi Allah'ın çocuğu değildir. Yahudilerin dediği gibi haşa veledi zina değildir. Ne olduğu halde böyledir? Kavlel hakkı hak söz olduğu halde yani hak olan kün emrinin tecellisi olarak kün ol demektir. İşte o emrin o hak olan sözün tecellisidir Hazreti İsa ellezî öyle hak söz ki fihi onda yemterûne şüphe ediyorlar. İnsanların şüphe etmiş olduğu hak söz olduğu halde Meryem oğlu İsa budur işte. Buradaki hak sözden maksat Mevla'nın ol emridir. Ol emri neticesinde meydana yani dünyaya gelişidir Hazreti İsa'nın. Burayı hal yapıyoruz kavleyi ama bizim kıraatin dışındakiler burayı kavlu olarak okuyorlar. O zaman şöyle mana veriyorlar ki o daha kolay oluyor aslında. Zalike işte bu İsa ibn Meryem'e Meryem oğlu İsa'dır. Daha nedir? Kavlul hakki lezi fihi yemterun. İnsanların şüpheye düştüğü hak olan sözün neticesidir anlamında. Dolayısıyla Hazreti İsa bu olunca makane zaten olacak değildir. Lillahi Allah için ne olacak değildir. En yettehide edinmesi, min veledin bir çocuk edinmesi zaten mümkün değildir. Ey Hristiyanlar, siz Hazreti İsa için Allah'ın oğlu diyorsunuz ama öyle değildir. Bak ben anlattım bunun hadisesini size. Allah için bir çocuğa ihtiyaç yoktur. sübhanehu Allah'ı çocuk edinmekten tenzih ederiz. İza kaza hüküm verdiği zaman emran bir işe fe ancak yekulu der lehu ona ne der kün ol der fe yekûnü, o da hemen olu verir. Mevla bir işe karar verdiği zaman ol der o da olu verir. Hazreti İsa da aynen böyle dünyaya gelmiştir. Allah'ın haşa çocuğu değildir. Bu bir parantez idi. Şimdi yine İsa Aleyhisselam'ın şu sözünü de Allahü Teala ifade buyuruyor. Yani şu da İsa Aleyhisselam'ın sözüdür. Ve inna Allah'a muhakkak ki Allah Rabbi benim Rabbimdir ve Rabbüküm sizin de Rabbinizdir. Fa'buduhu ona ibadet edin. Hâzâ bu yani Allah'ı Rab olarak kabul etmek ve ona ibadet etmek sıratun müstakimun dost doğru yoldur dedi Hz. İsa aleyhisselam onlara. Şu bölüm bir parantez cümle itiraziye deniyor buna. Yani Mevla Teala burada İsa aleyhisselam'ın sözüne bir parantez açıp işte İsa budur onların zannettiği gibi değildir. Allah'ın çocuğu falan değildir. buyurdu ve devamında Hazreti İsa'nın bu sözünü de aktarmış oldu. Rabbimiz buyuruyor ki: fahtelefe ihtilafa düştü. Anlaşmazlığa düştü. El ahzabu hizipler, gruplar min beynihim aralarında. Az önce de ifade ettim. Hristiyanlar İsa Allah'ın oğludur dediler. Yahudiler haşa İsa zina çocuğudur dediler. Aralarında ihtilafa düştüler. Allah buyuruyor ki feveylün Veil olsun yazıklar olsun veya vay haline kimin lillezine keferu kafirlerin vay haline neden dolayı min meşhedi yevmin bir günün manzarasından dolayı azimin büyük günün manzarasında o büyük günde başlarına gelecek o hadiselerden dolayı vay kafirlerin haline onlar Hz. İsa hakkında kötü düşünceler içindeler. İmanlarını kaybediyorlar, kafir oluyorlar. Ahiretteki o manzaralar karşısında hesap verdikleri zaman, Allah'a hesap verdikleri zaman vay hallerini Allah buyuruyor. <laughs> Esmi' ne acayip işitecekler kim bihim onlar ve ebsir ne de keskin görecekler yevme ye'tune geldikleri gün nabize bizim huzurumuza hesap vermek için geldikleri zaman bu hakikatleri acayip bir şekilde işitecekler. Acayip bir şekilde görecekler ama iş işten geçmiş olacak. Allah buyuruyor ki lakinni zalimune fakat zalimler el yevme bugün dünyada fi zalalin yanılgı ve sapkınlık içindedirler. Mübinin açık bir sapkınlık içindedirler. Bugün anlayamıyorlar ama yarın her hakikati çok güzel bir şekilde duyacak ve görecekler iş işten geçmiş olacak. Rabbi muhafaza eylesin. Hizibler, gruplar aralarında ihtilafa düştüler. Ahiretin o büyük manzarasından dolayı kafirlerin vay haline onlar bizim huzurumuza geldikleri zaman ne acayip işitmiş olacaklar. Çok keskin bir şekilde her hakikati görmüş olacaklar. Fakat bugün zalimler açık bir yanılgı içindedirler. Burada esmi bihim ve ebsir. Nereden hatırlıyoruz? Emsileden hatırlıyoruz. Ensir bihi. Ne acayip yardım etti diyoruz değil mi? Esmi bihim. Onlar ne acayip de işittiler veya işitecekler anlamında ve ebsil ne acayip görecekler yani keskin bir şekilde görecekler çok güzel bir şekilde işitecekler ama ne zaman tu nena bize getirildikleri gün veya bize geldikleri gün her hakikati duyacaklar ve görecekler ama işe yaramayacak. Önemli olan dünyada görebilmektir. Mevla bizlere lütufsa bulundu, bu hakikatleri duyurdu. Bu şekilde inanmayı hepimize nasip eylesin. Allahü Teala peygamberlerin yolundan izinden gidebilmeyi hepimize lütfeylesin, ikram eylesin ve ahiru davana en ilhamdulillahi rabbil alamin.